Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi orman oynuyoruz. <clears throat> Şöyle bir bakalım ne alabiliriz diye. Bizim takımda bir Daji alalım, bir Daji'mizi alalım ya. Sima'yı almak istiyorum. Artık bir video Sima'yı çekmek istiyorum. <clears throat> Sima ile hep sorunlar yaşıyorum. Çekmeye başlıyorum, çekiyorum ve sonra bir haftadan sonra Liu'da doğru gidiyor. O yüzden Sima Yi biraz geç geldi ama en sevdiğim ve en çok oynadığım karakterlerden bir tanesidir Sima Yi. Kostüm olarak da şöyle epik kostümle beraber bir girelim bakalım neler yapacağız. Epik olması lazımdı. Yanlış hatırlıyor da olabilirim ama güzel kostümlerden bir tanesi. Hasarları vesairesi, efektleri vesaireleri güzeldir. Bu kostümün. Keşke bende olsaydı. Şöyle bir bakalım Sima Yi itemlerinde herhangi bir değişiklik yapan insan, vatandaş herhangi bir varlık var mı diye bir bakıyorum. Yani geçenlerde bir statik şey görmüştüm. <clears throat> Statik koymuştu elemanın bir tanesi şey. Ha şundan. Bak bak bundan gelmiş girmişti. Şu ne işe yarıyor? Neyse sıkıntı yok. Biz elimizden gelenin en iyisini burada bu şekilde yapabiliriz. Amblem olarak, arkana olarak da arkanalarımız da max, onu görüyorum. Bazen arkanalarda eksiklik oluyor. Bu da büyük bir zarar bizim için. 46 maç 65 oranlı kompozisyonumla bakalım oyunda neler yapacağız. Karşı tarafta bir tane Türk görüyorum. Bizim takım güzel gibi görünüyor. Bir bakalım neler yapacağız. Halen beklemedeyiz. Oyuna geçelim. Bir öyle görüşelim.
Şahane Cuma'ya hoş geldiniz. Çalılıkta sürpriz parti var.
Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Red koridorundan başlayalım. Yukarıya doğru ilerleyeceğiz yavaştan. Hatta aslında şöyle redden değil de maviden başlayalım. Sima Yi'de gerekli mavi kullanıyorum.
Yani psikolojik olarak açıkçası hani Sima Yi'ye mavi gerekiyor mu gerekmiyor mu? Zaten kanla oynanan bir karakter fakat psikolojik olarak ben mavi başlamayı tercih ediyorum kendimce. Püf noktalarından bir tanesi Sima Yi ikinci skill'i kullandığı zaman daire içerisinde kalırsa eğer harcadığı enerjiyi tekrardan geri kazanır ve herhangi bir tane düşman, herhangi bir tane orman veya minyon öldürünce geliyor muydu tam bilmiyorum ama hiç orada koridorda oynamadım. O konuda çok bilgili değilim. Herhangi bir şey öldürdüğü zaman belli bir miktar kan tazeliyor. Bu tazeleme miktarı düşman olunca daha fazla oluyor. Bu da bilginiz olsun dipnot olarak. Şöyle biz de bir tane kill vermişiz. Onu fark ettim fakat önemli değil. Doktor Bian almış. Büyük ihtimal zehirleriyle beraber Lubu'yu kesmiştir. ADC'miz karşı takımın tankını kesti. Ming'i güzel bir şekilde bize fayda sağlar. Şimdi şuradan bir 4 level olalım. İkinci skill'i açalım, güçlendirelim. İkinci skill vuralım. Karşı takımın ADC'si de düştü. Bizim ADC double skor aldı. <clears throat> Ming mi? Ha aynen Ming'miş. Princess Frost şeymiş. Büyücüleriymiş. Yani olması gereken. Şöyle yavaştan kafalarına atlayalım bakalım. Şöyle bir öldüm büyük ihtimal. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Bizim tank, bizim mid öldü. Bizim mid öldü değil. Bizim ADC öldü. Hasarımız yok mid tarafında. O iyi değil. Bir kalkan ver abi. Seriden gidelim, bir gank atalım bir aşağıya tekrardan. Orada güzel bir şeyler çıkabilir. Ultimizle beraber girmek istiyorum. Çok açık oynuyor. Arkasına güveniyor büyük ihtimal. Geri çıkmam lazım. Güzel. Ben kimi kestim? He, karşının midini kesmişim abi. Karşının ADC'sini kestim sandım ben önce. Şöyle seriden bir can dolduralım. Yukarıdaki eleman ne durumda? 4-6 skor var. Yukarıdaki eleman 2 kere ölmüş. Doktor Bian kasıyor abi. Ona bir dikkat etmemiz lazım. 1900 gold'u var. Bizim ADC düştü. Ming'le beraber çok güzel komboluyorlardır eminim buna. Bizim tankımız bir tık geri kalıyor olabilir karşısında. O da ilerleyen dakikalarda etkisini gösterecektir. <clears throat> Şöyle seriden ormanları bir dönelim. Bir yukarıya doğru bir gank atalım bakalım. Oradan da aşağıya ışınlanırız en kötü. Karşı takımın herhangi bir infosu yok. Şöyle yavaş yavaş böyle bir görelim bakalım neler yapacağız edeceğiz diye.
Yapma be kardeşim. Yapma be kanka. Baksana eleman sana da bana da ikimize de vurdu ha.
Geri çekil.
Ben bir aşağıya ışınlanayım hele.
Düşman seriye bağlı. Düşman bizim ormanda.
Feng.
Yardım lazım.
Feng 3. kill. Oo, burada.
Düşmanı katletti.
Güzel.
Kule kalkanları
Biz burada iki tane killimizi aldık. Seri bir şekilde çıkmayı düşünüyorum. Bakalım çıkabilecek miyiz? Double'ımızı aldık.
Teşekkürler.
4 birlik skorumuzla güzel bir şekilde oyun oynamaya devam ediyoruz.
Ama alacağım tek cevap benden
Feng bizim redimizi çalmış. Bu arada onu da gözden kaçırmış değilim. Princess Forest tabii ki Feng bizim midimizi düşürdüğü için orada bizim midi görmüyoruz maalesef. Şöyle gidelim bakalım neler yapacağız. Sıçrasını aldık. Güzel. Bak bunlar beni kızdırıyor bu arada. Bizden kimse yok mu abicim? Ben niye hasar veremedim ya? Ben birilerden stun yedim, sustur yedim, bir şeyler oldu. Ben de anlamadım abi orada. Şöyle bir bakalım. Stun da yememişim, sustur da yememişim. Ben anlamadım neden böyle oldu. Hadi be kes be onu. Eline sağlık. Çok güzel. O da onu keser mi? O da onu kesme ihtimali var. Çok güzel. Lubu'muz ne durumda? Lubu doktor bir yanı kesmiş mi?
Parşömendeki ruhlar her yağmurda ağıt yakar.
Doktor bir yanı kesmemiş. Ölüyor mu?
Ne kadar can sıkıcı.
Ona da bir cevap bulamadık. Şuradan bir görüş alalım. Feng'imiz
Yeterince
artık yani benim ormanımı dönmekten başka yaptığı hiçbir şey yok olaraktan görüyorum ben bu elemanı.
boşluğa doğru bakarsan bir daha asla yalnız kalmazsın.
Ayıp yani. Git kendi ormanına kardeşim. Kendi ormanında dönüyor elemana bak. Ben keser miyim acaba bunu Feng buraya gelmeden? Canımı doldurmadan, ya ölmeden daha doğrusu. Bakalım ne yapabileceğiz. Güzel. Bizim elemanlar bana da genge geldi. Şunun fiskesini aldık. Bu kill'de ben de bir kalsa güzel olabilir. Lan ben ne yapıyorum ışınlanacağım yere? Şuraya bir şöyle bir ışınlanalım bakalım neler yapacağız. Ay bir dakika geri çık. Ben ışınlanamadım oğlum oraya. <laughs>
Korku ve özlem. Ne kadar
Kafalarını atlayabilir miyiz?
yeterince
Oğlum çok vuruyorlar lan. Bir de yani sürekli kaçıyorlar. Ben kimden neyin hasarını yiyorum ya? Lady Sun'dan hasarlarım bayağı yüksek. Güzel. Hasarı kes. Çok iyi abicim. Çok iyi Dolya diyorum. Daji güzel hasar verdi. Aslında öldüm, biraz rahatladım ya.
Dünyadaki
En azından manam doldu ya. Mana barım doldu. Abi bana orman bırakmıyor bizim takım mı artık? Karşı takım mı? Ben onu anlamamış değilim.
kalbimin
Ben geri çıkarım kardeşim. Ben çıkarım oradan geri. Bunun mavisi de ne zaman geliyor? Bunları kestik mi? Ben geri çıkarım. Tank'ten gör. Tank ölü zaten, güzel. Ormana yüklenmem lazım. Ölebilirim de bu arada. Güzel. Fiske atarsa keser. Hala kesme şansı var. Güzel bir şekilde kaçtık.
korku ve
Şöyle zıplayalım. Seriden ormanlara dönmeye devam edelim abi. Orman dönmek gerekiyor şu an. Hala şu an en az gold bende. Tabii TF tempoları vesaire hepsine yetişemiyorum. Dacı ne yapıyorsun kardeşim benim? Görüşürüz kardeşim. 4900 gold'la güzel bir şekilde oyunu devam ettiriyoruz. Şöyle ikinci skill'le biraz manamızı, potumuzu yenileyelim. Ondan sonra şöyle şuralara bir iki tane düz vuruş atalım ki buraya gelsin. Sonra şöyle şöyle bir dakika bak. Çemberin içerisinde kalmasaydım enerjim yenilemezdi abi. Bak buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu önemli bir detay. Şimdi
parşömendeki ruhlar her yağmurda ağıt.
arkaya doğru vuralım şöyle kafalarına. Ben kaçarım abi. Hiç affetmem ama rakibin de midini alırız. Dur lan şunu alayım bari. Çemberim de olsun.
Yeterince.
<laughs> Çalmaya bekledim abi ya. Çok iyi. Sıkıntı yok. 7-3 skorumla güzel bir şekilde oyun oynamaya devam ediyoruz. 5900 gold'um. Karşı takımda 6000 küsür lira. Lira. <laughs> Babel. Ay bir dakika, çık geri çık. Ben bayağı bir hasar yedim ya.
Bu arada herhangi bir düşman olmasa bile birinci skill'i bastıktan sonra herhangi bir temel saldırı attığımızda birinci skill tetikleniyor. Yani o tırpanına döndürebiliyoruz. Bilginiz olsun. Bu da küçük bir dipnot. Bu karaktere özel. Yani bu karaktere ait olan bilgilerin hepsini elimden geldiğince ve aklımdan bildiğimce anlatıyorum. Dediğim gibi şu ikinci skill'i bastığınız zaman daire içerisinde kalmaya özen gösterebilirsiniz. Onun için de şöyle yapılabilir. Hani ikinci skill'i basıp düz vuruş atıp birinci skill'i atıp düz vuruş attığımızda olduğumuz yere geldiğimiz için tekrarında aynı, bir saniye. Tekrarında ilk başladığımız, ilk vurduğumuz yere, yani dairenin ortasına hareket sağlamış olacağız. Bu sayede de ikinci skill'de herhangi bir sorun yaşamış olmayacağız. Şöyle vuralım kafalarına. Bunları böyle böyle kestik. Asistlerimizi, killlerimizi vesairelerimizi aldık. İleriye doğru bir gidelim bakalım. Bu da bana kalsın. Bu da benim ekmek param olsun. Princess Forest kaldı. Doktor bir yanda bir adamı kesti bizden. Seri bir şekilde biz de şöyle şuraya bir gidelim bakalım neler yapacağız. Şunu alalım seriden. Ama çarpım yok. Can yenilemem gerekiyor. 2 saniyeye çarpım gelecek. Bizim Lubu buraya gelirse bugün katliam çıkacak diye düşünüyorum. İkinci skill, birinci skill, ikinci skill düz vuruş, birinci skill. Bak döndüm, yani bazen oyun saçmalıyor ve mavi red'i alırken mavinin duvarından dışarıya doğru çıkartabiliyor bizi. Buna dikkat etmeniz lazım. Bu gibi durumlarda
Kalbime
ben buradan çıkarım. Birileri bana bayağı bir hasar verdi birileri. Bir saniye, 2 saniye var ultime.
kaçış yok. İstersen.
Güzel. Onu da kestik. <clears throat> Karşının tankını da bir şekilde absorbe ettik mi? Şimdi mavisini çalalım, dızlayalım. Sabahtan beri, oyunun başından beri benim mavimi, her şeyimi çalan Feng'i yat aşağı diyor. Bak şimdi iyi izle, hasarı kes. Ölmüş olabilirim bir tık. Çünkü bir ultim tutmadı. Ultisini birazcık bu action'a hani gösterişe girdi. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Zaten öndeyiz. Birazcık cıvıtmanın herhangi bir faydası zararı olacağını düşünmüyorum.
Şöyle bir bakacak olursak 8-6'lık skoru ile karşı tarafın ormancısına güzel bir diff attığımı görüyorum. 10'a 4'lük skorumla gayet güzel bir şekilde karşı takımı absorbe edebilmişim. Elimden geldiğince zaten gerekli faydaları sağladım takıma. Kırılganları gereğinde düşürdüm gerektiğinde. Bu da zaten takımın TF'yi kazanma olanağını arttırdı. Önemli detaylardan birkaç tanesini anlattım şu an.
Kara dünyadaki eller adaleti
Ne yapmışız? Kırılganları özellikle düşürmemiz gerekiyor. Yani ADC'lerini, herhangi ya da midlerini vesaire bunlara önem gösterip bunlara fokuslamamız gerekiyor. Bunlara fokusladığımız takdirde kazanma ihtimalimizi bir tık daha arttırabiliyoruz. Bu da takıma fayda ediyor, fayda sağlıyor. Hani hasarı kes. Ben çıkarım burada. Bir yanı da keseriz. Burada bir penta kokusu alıyorum. Kaçar abi o. Hiç sıkıntı değil. Gayet güzel bir şekilde oyunumuzu oynadık. Ming base'e yolladık. Ming base'e geldiğinde onun da bir kafasına vurur. Base, oyun biter mi?
Boşluğa doğru bakarsan.
Elimizden geldiğince zaten oyunumuzu sergiledik. İyi bir şekilde anlatım ve diksiyonlarımla beraber size karşı sunumda da herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Tabii bazen suskun olduğum veya durgun olduğum zamanlar da oldu. Onlar için de kusura bakmayın. Gün geçtikçe zaten videolarımın kalitelerini ve oynayışımın, performansımın daha iyi olacağı şekilde evrileceğimi düşünüyorum. Yani bu yönde de zaten gerekli adımları atıyorum. Kendimi geliştirmek için zaten elimden geleni yapıyorum. Şunu da alalım kardeşim. Önemli anımız oluşturulmuş. Kendimi elimden geldiğince öne atmaya çalışacağım. Artı 74 almışız kahraman gücü olarak 12.9'la ikincilik bizde. Dediğim gibi oyunum ve hitabım ile sizlere güzel bir sunum video izletmek istiyorum. Bunu başarabiliyorsam ne mutlu bana. Herkes kendinize iyi bakın. Herkese hoşça Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.